110 tane de 290, 295, 290, 295 tane.
290 tane aşağı yukarı 300 diyelim yani. 300 tane.
Evet.
Havalar mülayimleşince sulayıverirsin olur mu abi?
Sularız.
Yani. Şimdi can suyu verilmiyor mu şimdi?
Biraz şimdi versek.
Aklın bir Ali Bey yani vahşi sulama yok. Dalma yapacaksın. Daha rahat edeceksin yani.
Tabii canım.
Bu arada açıvereceksin şeye. Akacak yani.
Zaten öyle yapacağız.
Damlamaya varmadan önce bir kere salma suyunu sulayıver.
Sularız.
Damlama serecek bir yer.
Ama şey yapar.
Belini bir kırdığı zaman bir yerleri kırıyor yani. Ya onu bir yere dokunuyor ya. Yani benim kendi traktörüm de var.
Yani hem güneş ışığı hem hava alsın hem de rahatlıkla çalışabilsin diye yapıyor insanlar yani.
Evet. Evet.
Ama o Avrupa'dakiler tam bodurdu onlar.
Evet. Arkalık zaten budur değil mi?
Tam bodur bizim gördüğümüz yani o bahçe.
Evet. Tam bodurdaki ölçüler farklı bak. Bu yarı bodur.
Tam o ölçü farklı.
Şimdi o ikisini karıştırmıyor.
Her
Ben ara ara geleceğim. Ben İstanbul'dayım.
Şimdi abi yeniden
İstanbul'da kalıyorum da ben yazın geliyorum.
Abi benim ben bakacağım.
Ha,
<laughs>
İnsan oğlum dili uzun diyor. Şimdi hiç tarif etme diyor.
Üçüncü yıl alır be.
Şu diyor, bu diyor.
Alır.
İpi gel abi ipi. Hacı abi. Demir çubuğu Şu üsttekini geri vereceğim, üsttekini.
3 bire. Dikelim mi?
Bak şimdi kurudu.
Üst kısmın toprağı mikroorganizması fazla olduğu için üst kısmın toprağı alta gidecek.
Öyle mi? Ha.
Yani çiğ toprak alt tarafın mikroorganizma olmayan toprağa atacağız.
Evet.
Tamamen üst tarafın mikroorganizmalı toprağını
Üstteki evet humusu top.
Dikkat etmediği bir şey var. Bu aşı yerinin kuzeye gelmesi lazım.
Hı.
güneş yakmaması için
Güneye geldi mi sıkıntısı var. Şimdi arkadaşlar da onu
Ortaya kadar ortaya Recep Bey.
biraz yukarı ben şey yapayım. Bana verin. Dediğim yani fazla da bir şey değil yani.
Bu kümbet dediğimiz bu.
Şey yer soğuktan korumak maksatlı.
Yani soğuktan izolasyon. Olay bu.
Evet değerli arkadaşlar, bugün burada ilçemizde başlatmış olduğumuz, yaklaşık 3-4 ay önce başlatmış olduğumuz Tosya'da tarım projemizin, yani tarımımızın ilerlemesi, değişmesi, dönüşmesi bağlamında yaptığımız projesinin ilk filizlerini atmış bulunuyoruz. Malumunuz daha önce de takip edenler için bundan bir ay diyelim, bir ay önce buraya araziye gelmiştik. Çiftçimiz Ali Bey'in tarlasının bakım ve tesviyesi çalışmalarını yerinde incelemiştik. Ondan sonra projemiz diğer boyutlarıyla devam etti. Çiftçilerimizin yurt dışında tecrübe arttırması açısından bir inceleme ziyaretine gönderdik. Onun dönüşünde de bugün ilk filizlerimizi dikiyoruz. Malumunuz bazen şey var, doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular vardır. İşte nedir? Bu mevsimde ağaç dikilir mi? Dikilir. Yani yeter ki yeterli bakım koşulları yerine getirdikten sonra ağaçlar dikilir. Burada da Ali Bey'in tarlasında yaklaşık 300 tane yarı bodur kiraz ağacı dikiyoruz. Tabii bu ağaçların dikiminde gerek ziraat odamız, gerek gıda tarım hayvancılık müdürlüğümüzdeki teknik elemanların nezaretinde yapıyoruz bu işi.
Ben bu projemizin çığ gibi büyüyeceğini düşünüyorum ve Tosya'mıza da hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Bu projede emeğe geçen tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir şeye, hizmete parmak basmış oluyorlar, öyle diyelim. Emsal teşkil edecekler diğer çiftçi arkadaşlarımıza. O yüzden ben bu projenin verimli olacağını düşünüyorum, olumlu olacağını düşünüyorum. Bu projeye herkese de katkı vermesini canı yürekten temenni ediyorum. Ali Bey'e de inşallah bu kirazları 3 yıl sonra herhalde meyvesini yiyeceğiz diyorum. Hep beraber gelir dalında kirazı görürüz ve yarı boduru, hatta sonraki aşamada tam boduru da Tosya'mızda kiraz ağacını görürüz.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Herhalde bir sonraki aşamamızda tam bodur elma dikimini gerçekleştireceğiz. Tosyalar bu projeyi takip etsinler lütfen.
Yapılan tarım projemizin kapsamında yurt dışı gezimizden sonra kısa bir süre sonra bu Ali Hocam bu fida dikmesini başlattığından dolayı kendisini ben çok tebrik ediyorum. Gerçekten kendisine teşekkür ediyorum. Projemiz sağlıklı bir şekilde yürüyor. Yine Kaymakam Bey'e bu projeye maddi ve manevi şekilde desteklerinden dolayı kendisine de teşekkür ediyorum. İyi ki Kaymakam Bey, Mehmet Türköz Bey var.
Tosya'nın bir evladı olaraktan Tosya'mızın bu bağları eskiden bir geçim kaynağıydı. Her aile bu bağlardan geçiniyordu. Ama eski ağaçlardan dolayı verimsiz oldu ve elmamız para etmedi. Şimdi ben diyorum ki Tosya'nın bir evladı olaraktan bu eski ağaçlarımızı sökelim, keselim, tarla yapalım. Yeniden bize gelir getirecek bodur ve yarı bodur kirazlardan <coughs> dikelim. Burasını bir pazar oluşturalım. İhracat firmasını buraya getirelim. Bizim buramız bir pazar oluşsun. Bu vesileyle bize sahip çıkan, bize yol gösteren Ziraat Odası Başkanımıza ve Sayın Kaymakamımız Mehmet Türköz Bey'e teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Biz bir güzelliği başlattık. Bundan sonra da arkamızdan yapanlar olur inşallah.